Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın kamera arkası görüntülerinden sizlerin karşınızdayım. Yalı'dan kamera arkası çekimleriyle sizlerin karşınıza geldim. Şu an Seyran ve Ferit'in kamera arkası çekimlerini izliyorsunuz. Yalnız Yalı Çapkın'ın dizi setinin set arkası görüntüleri bizde de arkadaşlar. Yalı Çapkını hayranlarını kanalıma bekliyorum. Şu an dizinin set seçimleri hazırlanıyor. Şu an izliyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın Yalı Çapkını'nı sevenler ve şu an Ferit ve Seyran odalarından çıkıyor ve yeni bir bölüm sahnesi çekilmesine doğru adımlıyor. Güzel görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Yalı Çapkını hayranlarını yorum kısmına ve videomuzu beğenerek kanalımıza da abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm paylaşımlarımızdan anında haberdar olursunuz. Güzel görüntüler Yalı Çapkını'nın bölümünün set arkası yönetmenlerle birlikte kamera arkası ekibiyle birlikte sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Şu anlık sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.